Arkadaşlar ben Şahin arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Kaç seferdir deniyoruz, bir video çekmedik ve yanımda Emirhan var. Emirhan.
Efendim.
Hadi şimdi toplayıcıma saldır.
Saldırdım.
Hadi ya yeniden saldır.
Yok ya. Param bitiyor benim.
Arkadaşlar tanıtımı başlatıyorum. Bir dahaki bölümde Emirhan büyük ihtimal gelmez.
Yenildi.
Dur saldırma.
Ben online bir saldırı.
Hadi be. Hadi be. Alam Alamadım ya. Neden böyle bir şey oldu ama. Arkadaşlar o zaman bir savaş daha yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Emirhan online saldırı yapacak arkadaşlar. Biz de o zaman. İki dakika olmuş videomuz. Tamam. Şöyle. Emirhan klanın var mı? O zaman bir tane kl klana klanım artık vakti geldi ama ama ne yapayım? Kaynak diyoruz ve bir de bir oluyormuş.
Hmm. Ya güçlü olmayacak. Çok ezik yapıyor. Ben çok ezik alıyorum. Öyle alıyorum.
Ee, arkadaşlar şimdi ne yaparsam buna iksir gelir. Şunları beklersem ben onları beklemeyeceğim. Şimdi üç yüzlü seni bir arttırayım iksir toplayıcı.
Şahin ararken bir iksir sana şey alıyormuşum ben, tamam mı? Ben
Bulabilirsin. Aynı ligdeyiz.
Direkt saldırırım. Direkt saldırırım.
Gelme beni valla.
<laughs> Sıçarım ağzına o zaman.
Oh.
Kalkanı seçtiğim geri gelin.
Ananı. Arkadaşlar e, güçsüzüz şu an. Bir, şu an birlik eğitebilir miyiz acaba? Şöyle ben şeyi kadar eğittim. Tamam mı? Şunu da şey yapalım. Ana. Ha. Kardeş siz bir geri gelin. Ordu kampımda hiçbir bok yok ki. Lan <laughs> oyunun hataya gel. Ordu kampında yeterli yer yok diyor. Allah'ım ya. Şimdi yirmi tane eğittik arkadaşlar. Onlar yerlerine gidiyor. Ee, şimdi bir yirmi tane daha eğitelim.
Vay anasını, güçsüz bulamadım.
Ha.
altmış sekiz benim kaldı ya, yetmiş dört bin lira.
Arkadaşlar o zaman eş, bir eşleşme bulalım.
yetmiş sekiz bin lira.
Saldıralım arkadaşlar. Kalkanımız bir önemli bir dayanı yok. Arkadaşlar burası var. Adamın havanı var ama. Biz buraya saldırmayalım arkadaşlar.
Senin kal kalkanın mı vardı?
Aha buraya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, buraya girelim. Çı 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 çı. Çı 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 çı. Hop internet. İnternet gidersen ağlarım internet. Tamam arkadaşlar biz burayı rahatça aldık şu an. Zaten güçsüzmüş adam.
Ya hadi ya, bir güçsüz ya.
Umarım şu iksir kazanabiliriz.
Hay ama tövbe estağfurullah.
Umarım
Tövbe.
Umarım iksir kazanabiliriz. Umarım. Umarım adamda az iksir varmış.
Senin.
Ganimetine bakmadım adamın ya. Ben iksir kazanayım diye saldırdıydım biliyor musun?
Ha, adam ezik çıktı, güzel.
Belediye binasını da alırım. Ve adam bütün ganimetlerini topladık da keşke daha az asker şey yapsaydım. üç yüz, üç yüz otuz tane <laughs> alacağım ya. Vallahi bak bu sefer söverim. Emirhan ölmüş evet. Emirhan için normal bir durum bu.
İşte.
yirmi tane eğitelim.
sekiz bin lazım bana.
Ben kendi çarıma para göndereceğim.
Bana da gönder lan adam ol.
Emirhan bu lafı söylediğin için sana göndermeyeceğim.
Şaka yaptım abi.
Ana saldırdığım yere bir daha. Ha bura orada değilmiş lan. Lan ora lan bura. Arkadaşlar bura mı orası? Bura mı lan ora? <laughs> Büyük ihtimal orası. Ana param ne kadar azmış lan. Sıçtık Cafer. Cafer güçsüz yer. Heh tamam ok. Şu an parama gel.
Şu an parama gel.
Kaç liran var?
sekiz yüz on. Vardır.
Ben de senden çıkmaz dedim. Neyse bana moral verdi sağ ol.
Kaç ki?
altmış yedi bin.
Emirhan şu an bize artistik taslıyorum ebesini belleyeceğim. Ben diğer çardan video çekeceğim lan artık. Diğer çardan çekeceğim lan, sıçtın Emirhan.
Tövbe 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 tövbe.
Emirhan yeminimi bozdurdu. Ben arkadaşlar oyunu gösterebilmek için yeni çar açmıştım. Sen bilirsin.
Ya adamın havanı var ya.
Sen de yap.
Benim de var da işte o.
Beyler aldık büyük ihtimal. Şimdi beyler deyince de <laughs> bir de ka- e, kadın biri izliyor. Tamam. E, yorumlara yazıyor. Lan sen niye bey diyorsun lan? Ben de karıyım lan diyor. Ay internet gitti. on dakika oldu zaten arkadaşlar. Ee, eğer internet beş dakika içinde gelmezse videoyu kapatacağım. Aynen arkadaşlar ve internet çekmiyor. Evet aynen internet çekmiyor. Aa, bir çekiyor şu an. Şu an bir, bir iş çekiyor. Arkadaşlar bağlantı koptu. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ya da ben videoyu durdurup geri gelirim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir hastalıktan sonra devam ediyoruz tabii ki. Emirhan bu konuda ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun bebeğim? Şöyle köyümün fotoğrafını çekeyim de ya çok seksi köyüm var. Karılara gel. Ben bunları tavlatayım, bana para versinler lan goblinler. Ne diyor? Ben ben gidiyorum oğlum. Birlik eğitim de şunlara söyleyeyim, belki sakata geliriz. Beyler tam şakaydı bu. Amına koyayım. İksir mi eksik? Sıçtım Emirhan ben. Hayatım kaydı şu an benim. Var ya eksik eksik ne lan? Ee, iksir olmayınca ana adamın topunu göremedim daha sevindim. <gasps> Kardeş sen bir in ya, boş ver. Keşke bütün birliklerimi harcamasaydım. İnşallah iyi iksir çıkartırım, yoksa ben battım biliyor musun? Bu videoda bu arada ee, bir iki like gelirse sevinirim.
Bir like gelsin ona da tamam.
Emirhan'ın kanalı da açıklamada.
Belki yaparım. Belki de yapmam. Üşenirsem yapmam. Çünkü üşenebilirim. Aa, düşük pil dedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu video e, şurayı bitirelim. Videomuza son verelim. Ne dersiniz? Tamam abi. <laughs> Arkadan ses geliyormuş bir de. Onu ben çıkarttım bu arada.
O kadar boklu bir ses başka kim çıkartabilir?
Bence de. Onu var da Emirhan çıkarttı. <laughs> Şaka ya.
İki dumanlı namlu. İki dumanlı namluya saldıracağım.
Tamam arkadaşlar.
Ta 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 ta.
O zaman bu videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar.
Ta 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 ta.
on dakikalık videomu çıkarttım arkadaşlar bu sefer.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Gerçekten videomu çıkarttım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Ve adios. Amigos demeden önce köyümüzün fotoğrafını çıkıyoruz. Tamam. Oldu mu kardeş? Ee, tamam arkadaşlar çektik. Ve, ve bu kadınla videoya veda ediyoruz.